Aşan bilir karlı dağın ardını Çeken bilir ayrın derdini Bülbül kaç aman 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 Gülün dargını gülü pınar Gül alıp satmanın aman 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 ey Zamanı değil, zamanı değil Yaprak gazel olmuş durmuyor da Vefasız güzelden bize ne fayda Bu ayda olmazsa aman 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 Gelecek ayda gelecek ayda Ölürüm vazgeçmem aman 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 ey Sevdiğim senden, sevdiğim senden Selvinin dalları boyundan uzun Yavrular gözüme bir salkım üzüm Ölmeden görseydi aman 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 O yari gözüm o yari gözüm Koyun kuzu kurban aman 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 ey Olur o zaman zaman